Bunlarda pek bir gerek duymadık. Para var huzur var hesabı ama yani bir iş sahibi olsak iyi olur yani.
Nasıl yani? Paran olduğu için mi iş aramıyorsun?
Aynen öyle yani. Para var huzur var hesabı.
Güzel.
Ama bir iş olsa iyi olurdu.
Ben anlayamadım ki tam olarak.
La güzel hocam, para varsa güzel valla. Siktir et işi, ne yapacaksın işi?
Ve kendimizi legal göstermemiz lazım.
Ne kadar para yapacaksın?
İşsiz adama cezayı fazla yazarlar.
Ya paran varsa bunun derdine girmezsin.
Ya para var dedik de böyle ahım şahım zengin değiliz yani sizin kadar onlar bunlar kadar.
Ne kadar paran var?
Kim hemen? 204 bin.
Oy benden zengin amına koyayım.
<laughs> Oğlum harbiden bizden çok param var.
204 bin ha. Daha ne oğlum?
Nasıl kastın lan para
204 bin ne harbi
Lan
vay amına
ama.
sizin ben ananızı sikeyim bak.
koyayım.
Adam daha yeni gelmiş, 204 bin dolar var. Orospu çocuklar. Siz nasıl iş yapıyorsunuz ya?
Bende 200 dolar var harbiden amına koyayım.
Ben de
Kendimi
Sonra
197
Erdal bir
sorgulayacağım.
bin var.
açsana telefonu.
ben kızınca kızdı oluyor amına koyayım ya.
Erdal açsana bir telefonu.
Ben mi açayım mı telefonu?
He, bir banka uygulamasına girsene bir de.
Vallahi bakalım nasıl lan?
Bir gir bakayım Erdal.
Kanka aç. Bizde yalan olmaz.
Vay amına koyayım.
Bir dakika.
Abi sen karı mı pazarlıyorsun?
Bir bakmayın kardeşim. Bir bakmayın.
<laughs> Bakmayın nazar değdirmeyin.
Bir bakmayın, dur hemen göstereceğim. Nerede şu galeri?
Ama sen bizi şüpheye sokuyorsun. Şüpheye.
Galeriye bir bakayım dur.
Ay banka uygulamasına al.
Oğlum şu motoru stop ettir ama bak benzin yiyor. Bak benzin atmış adam bugün baktım.
Özür dilerim.
Kardeşim bir dakika dursanıza ya.
Hah.
Vallahi biri interneti açabilir mi ya?
Ha, internet mi çekmiyor?
Tabi tabi açayım ben
Vallahi çekmez oldu ya.
Allah Allah.
açayım ben açayım.
Daha
Dur hemen
Aç da bir
demin baktım.
açtım.
gireyim ya.
Allah Allah.
Bir dakika.
Al açtım.
Bir dakika.
Bağlan abi. Zeytin 31 31.
Oğlum bu şey olmuyor mu ya? F12 F12 olmuyor mu telefonda, yok mu böyle incele incele?
Ne olmuyor? Ha, öyle denetle.
Benim para Türk parasıyla 112 bin ediyor. 212 bin pardon. 300 binden de fazla geliyor da yani dolar kuruyla da 30 bin param var yani.
Ha, ha sen TL bazında mı yaptın onu?
Ne olacak? Tabii ki de yani.
TL burada değersiz ya.
Ya ne kadar var? 30 bin.
Ne kadar mı var?
30 bin olsa çok daha fazla yapar bu arada. Nasıl 30?
30 bin var. 380 bin falan eder işte. 300, 400, 500 bin eder ya.
Oo, 600 bin ediyor amına, nasıl hani?
500 bin. 5, 590 bin.
580 falan yapar.
Hı.
580, 590 var. Ha. Güzel ya. Sen illegal misin?
Yok, illegal yapmam ben.
Ha.
Bende illegal yok. Kardeşim bir yeni iyi tanır.